KÜTAHYA, kökleri kadim medeniyetlere yurt olmuş eşsiz hazine. Tarihe tanıklığı Friglerle başlayan Lidya, Hitit, Roma gibi uygarlıklara ev sahipliği yapmış, Anadolu Selçukluları ve Osmanlı ikliminden esen rüzgarlarla geleneksel bağlarını güçlendirmiş, Domaniç yaylalarında Osmanlı'nın kuruluşuna, Dumlupınar'da kurtuluşa tanıklık yapmış bir Anadolu kültür şehri. Renk ve ışığın ahengini bütün dünyanın ilgisini çeken çinilerinde harmanlamış bu şehre adım attığınızda hissedeceğiniz hoş huzura çağırıyor. Güvenli ortamı, sakin insanları, yemyeşil doğası, festivalleri, kafeleri, sinemaları, alışveriş merkezleriyle bu şirin şehir sosyal yaşam için birçok seçeneği içinde barındırıyor. Geleceğe kanat çırpan Kütahya'nın sağlıkta dünyaya açılan kapısı KÜTAHYA Sağlık Bilimleri Üniversitesi. Kampüsümüze adım attığınızda sizi sıcak ve enerji dolu bir ortam karşılayacak. Geleceğinizi şekillendireceğiniz bir üniversitede olmanın ayrıcalıklarını daha ilk anda hissedeceksiniz. Mavi ve yeşili bir arada gören ferah ortamında güvenle geleceğe hazırlanırken sunduğumuz geniş kampüs olanaklarıyla sizi mutlu ve keyifli bir ortam bekliyor. KÜTAHYA Sağlık Bilimleri Üniversitesi, geleceğin sağlıkçılarını yetiştirmenin yanı sıra vizyon sahibi, evrensel bir insan olmanızı da önemseyerek kampüs altyapısıyla geniş spor ve sosyal aktivite imkanları da sunuyor. Sağlık temasıyla yola çıkan devlet üniversitesi olarak hedefimiz, sağlığı içeren her alanda en iyi olmak. Aklımızda sağlık sloganıyla başlayan yolculuğumuzda kaliteli, etkin ve ayrıcalıklı eğitim olanaklarıyla siz değerli öğrencilerimizi bekliyoruz. Türkiye'nin en önde gelen eğitimcileriyle, çağdaş laboratuvarları, kapsamlı sağlık uygulama tesisleriyle bizimle yarınlara hazırlanmaya var mısınız? Genç ve dinamik kadrosuyla sağlığa ihtiyaç duyulan her alanda eğitimcilerimiz ve öğrencilerimiz geleceğin ötesini keşfetsin, bilime ışık olsun diye teknolojik bir altyapı sunuyoruz. Yeterli ve yetkin akademisyen kadromuz sizlere birebir ilgilenme fırsatı sağlıyor. Sadece günümüz ihtiyaçlarına cevap veren bölümlerle değil, geleceğin ihtiyaçlarını da takip ederek yenilikçi bölümlerle bugünden hazırlığımızı yaparak dijital çağı takip ediyoruz. Yarının teknolojisine ayak uyduran, sağlık alanında teknik elemanlar yetiştirerek sadece ülkemizde değil, dünyanın herhangi bir yerinde de iş imkanı sağlayan 4 fakülte, 3 sağlık hizmetleri meslek yüksekokulu, 1 lisansüstü eğitim merkezi ile biz aydınlık bir geleceğe hazırız. Ülkesine ve insanına değer veren sağlık çalışanları yetiştirmek ve onlara en iyiyi sunmak için hep daha fazla çalışan KÜTAHYA Sağlık Bilimleri Üniversitesi ile gelin yarınlara imzamızı birlikte atalım.